Ben su mu getirmeye gittim?
Evet dostlar, şu anda neredeyiz? Elbistan'ın Kantarma köyündeyiz. Burada 600-700 ağaçlık bir bahçe kuruluyor. Fidanlarımızı getirdik. Fidanları belli bir metrede kestik. Yani uzundu bunlar. Arabaya sığmayacağı için bu şekilde kestik. Yine her zamanki gibi övündüğümüz köklerimiz kepçeyle söküp bunları burada gömüye alacağız. Şimdi göstereceğim onu. Evet dostlar. Şu fidana dur abi, dur fidanı gösterelim abi.
Ahmet Bey, bunları da bu baştan mı başlasak, ne yapsak?
Bak. Onun devamından başlayalım.
Devamında.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Fidanlar tepesini kesmişiz. Bu şekilde şu anda gömüyü alacağız. Bugün mikrofonu almayı unutmuşum. Yine ses az çıkarsa kusura bakmayın dostlar. Evet abiler, siz gerisini devam edin. Şimdi tozlayıcıları başa koyduk, doğru mu?
Evet, mavileri başa.
Tozlayıcıları başa koyduk. Abi şimdi şeyi bu taraftan koyacağımız için, kumu bu taraftan atacağımız için karşıya yatıralım.
Yüzünü öbür tarafa mı verelim?
Evet.
Tamam.
Şimdi şöyle karşıya doğru yatıralım. Sıradan ben şöyle, şunlar tozlayıcılar.
Bunların farkı ne?
Bunlar farklı bir çeşit. Yani Chetner'ı tozluyor, Chetner de onları tozluyor.
He.
İşte Fernettesi, Rondesi. Bunlar 10 tane de bir tane denk gelecek şekilde. Şunu da düzeltin. Ondan sonra önce burayı biraz yıkarsınız. Şöyle normal toprağı biraz yıkarsınız kürekle. Peşinden.
Sığar mı böyle?
He?
Sığar mı oraya?
Kepçe iterse kepçenin ittiğini içinden çekemezsiniz. Bir de üstad bunları zaten deste halinde çıkartacaksınız. Birer deste birer deste. Bir baştan başlarsınız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen bu tarafa bir kepçe emme nasıl yetecek?
İyi de bu kumu neyle atacaksın? Kum getirmişler atmak için.
Kumu kepçe alacak, buraya koyacak.
Tabii tabii. Kepçe kumu atacak. Siz normal indirin abi, getir.
Tamam. Hadi getir.
Şu meyveyi de, meyveyi buraya mı dikeceksiniz?
Meyveyi de buraya dikeceğiz.
Tam meyveyi de en başa koyun. Meyveyi de baş tarafa koyun.
Tamam da bu kum nedir Ece?
Kum bunların üstüne dökeceğiz. Sonra kolay çıksın diye.
Evet Ercüment Bey, yurt dışında mı çalışıyordunuz siz?
He?
Yurt dışından mı geldiniz?
Yok, İstanbul'da çalışıyordum.
İstanbul'dasınız. Burada emekli yaşayacaksınız.
Evet.
Ercüment Bey buraya bahçe kuruyor işte. Bu bahçenin sahibi. Ama görüyorsunuz biz patronları çalıştırmayı severiz. Yani patron çalışmazsa olmaz zaten. Kendisi diziyor, çok meraklı. Ve dizimde bizim kumları görmüşlerdi. Kendisi de kum getirttirmiş buraya, bakın. Yani kökler hava almasın diye. Bu arada şöyle bir bahçeye de bakalım.
Mart'ın 19'u mu bugün aşağı yukarı? Evet. Elbistan'da soğuk bir hava, ellerim dondu şu anda. Eldiven giymemiştim. Eksideyiz şu anda. -1, -2 civarında. Kepçe çukurları doldurma yapıyor. Böyle güzel toprak da var. İçinde taş çıkan yerler de var. Taş olan yerleri daha fazla kazdırıyoruz. 1,5 metre derinliğinde kazılıyor. Evet dostlar. Yeni bir bahçe, yeni bir ümit, yeni bir hayal, yeni bir mutluluk. Düşünün şu dağın başında bizim evlatlar güzel bir bahçe olacaklar. Kepçeye bakalım ne yapıyor, onu da görelim. En az 1,5 metre kaz demiştim. 1,5 metre kazıp yüzey toprağını dolduruyor. Yeterince gübreleri yok, o yüzden dikim sırasında leonardit ve hayvan gübresi karıştıracaklar. Evet. Daha önce kazılmış ama tekrar bir elden geçirme yapılıyor. Zemini çok iyi değil ama evet, en az 1,5 metre derinliğinde kazılıyor. İçerisinden çıkan toprağı atıyoruz ve yüzey toprağını dolduruyoruz arkadaşlar. Oh! Pofur pofur toprak oldu. Onu hiç kullanmasa daha iyiydi. Onu da söyleyelim. Üstad onu hiç kullanma. Ha, yüzey. Onu kullanma.